Merhaba. Şimdiki durağımız Zincirkıran Mehmet Bey Türbesi olacak. on dördüncü yüzyılda beylik dönemine ait bir yapıdır burası. Yunus Bey oğlu Mahmut oğlu Mehmet Bey tarafından merhum oğlu Ali için Şaban ayı sonları yedi yüz yetmiş dokuz ve milattan önce Aralık şey milattan sonra Aralık ayları sonunda bin üç yüz yetmiş yedi tarihinde inşa edildiği yazıl, yazılmaktadır. Şöyle içeriye bir girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Bu dergahta yatan merhumlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Bir Fatiha'mızı bu kişiler için okuyalım istedik. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakime sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bir gün siz de bizler gibiydiniz. Biz de sizler gibi olacağız. İnşallah Allah yolunda ayrılmadan, doğruluk ve dürüstten ayrılmadan sizler gibi. Ve Ali İmran Suresi, Allah yolunda öldürenleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar haydırlar, yani diridirler. Rableri katında rızıklandırırlar. Hüküm Yüce Allah'a aittir. Sadakallahu lazım. Bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Şu şekilde yaptıkları yerler. Gene selam söyleyerek gidiyoruz. Allah'ım inşallah sizleri cennete almıştır ve bizleri de inşallah cennete kabul eder. Esselamun Aleyküm.